Merhabalar dostlar, arkadaşlar yeni ilişki, iş ilişkilerinin geçen seneki iş ilişkilerinin oranına bakmadan önce şöyle bir haberlere bakalım, sonra tekrar bu tabloya döneceğiz. Şimdi baktığımız zaman yirmi bir Temmuz'da dört tane şirkete ait kap haberi geldi. Hepsi de euro ile dolarla arkadaşlar. Birincisi Turex Turizm, hatta Turex pardon Türk Lirası. Turex Turizm Taşımacılık'tan özel durum açıklaması geldi. Sözleşme yenilemesi hakkında. Haber okuyalım bakalım. Şirketimizin müşteriler arasında yer alan Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü ile yirmi yedi Mayıs'ta yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı, yani bir yıllık dönem arkadaşlar, tarihlerine kadar sözleşmemiz yenilenmiştir. Sözleşme tutarı doksan bir milyon elli sekiz bin arkadaşlar. Onu da söyleyelim ki yirmi yedi Mayıs demek ki arkadaşlar geçmişten beri devam ediyor benim anladığım kadarıyla. Çünkü daha yeni imzalanmış. Yani yeni sözleşme yenilenmiş. iki aydır acaba ne yapıyorlar diye de çok merak ediyorum. Neyse gelelim ikinci haberimize. İkinci haberimiz yine yirmi bir Mayıs'ta saat on dört elli ikide geldi. Sayaş, Say Yenilenebilir Enerjiler arkadaşlar. Bu ne diyor? Hemen bakalım. Rüzgar enerjisi endüstri sektöründe yeni ihale alınması hakkında demişler. Şimdi bakalım haberi. Bilindiğimiz üzere şirketimizin rüzgar enerjisi endüstri sektöründe ve diğer faaliyetler alanında satış ve pazarlama çalışmaları kesintisiz olarak sürdürmek, sürmektedir diyor. Ee, bu çerçevede diyor Martifir Conchirus Matemalos S A ile ticaret ünvanı şirket müşterimize verilen teklifler onaylanmış bulunmaktadır. Konu üretimlerimiz müşterimizin Portekiz'de yerleşik üretim tesislerine sevk edilecektir. Tekliflerin toplam tutarı bir milyon yüz yetmiş dört bin euro arkadaşlar, onu söyleyelim. iki bin yirmi beş yılı dördüncü çeyrek içerisinde tamamlanması beklenmektedir diyor Sayaş arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak da elli milyon altmış milyon T L arasında bir rakama tekabül ediyor. Diğer haberimize baktığımız zaman yirmi bir Temmuz iki bin yirmi beşte on beş on sekizde gelmiş Safkar'ın arkadaşlar. Bu da bu ne demiş hemen bakalım. Avrupa Birliği'nde bulunan müşterilerimizden raylı sistemlerde kullanılmak üzere bir milyon yüz kırk bin euro arkadaşlar klima siparişi alınmıştır diyor. Teslimatların iki bin yirmi beş yılından başlayıp iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğine tamamlanması planlanmaktadır diyor. Bu da elli altmış milyon euro civarında bir rakama tekabül ediyor diyelim. Ve son haberimizde yirmi bir Temmuz iki bin yirmi beşte saat on yedi kırk dörtte geldi. Burçelik Vana, Burva arkadaşlar kısaltılmışı. Hemen bakıyoruz ne diyor bu da. Şirketimiz ile yurt dışındaki bir müşterimiz arasında dört yüz yetmiş bin euro tutarlı Ekim iki bin yirmi beş tarihine kadar teslim edilecek vanaların temini konusunda anlaşılma, anlaşılma, anlaşılmış olup söz konusu sözleşme bugün itibariyle imzalanmıştır diyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak da yirmi milyon T L gibi bir, pardon iki milyon T L gibi bir rakama tekabül ediyor arkadaşlar. Ve şimdi bakalım, bakın haberlerin önemine, daha sonra iş ilişkilerinin önemine bakalım. Şimdi Turex arkadaşlar bu aldığı işle beraber iki bin yirmi dörtteki iş hacminin arkadaşlar yüzde altmış dokuzuna ulaşmış gözüküyor. Oran çok yüksek değil ama kötü de değil. Bunun dışında Safkar'a bakalım. Safkar'da arkadaşlar on nokta kırk ikisine ulaşmış. Geçen seneki işin oldukça düşük. Bu sene neredeyse doğru düzgün iş almamış gözüküyor. Geçen sene bir milyar dört yüz milyonluk iş almış. Şu ana kadar da yüz elli milyonluk yeni iş ilişkisi kurmuş gözüküyor.
Burva'ya baktığımız zaman da bu da bir milyon dört yüz seksen iki bin arkadaşlar. Geçen sene aldığı iş bu sene otuz dokuz milyon, neredeyse hiç iş almamış gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım nedir ne değildir hep beraber göreceğiz ama pek de hoşuma gitmedi açıkçası. Bu arada hemen diğerine bakalım arkadaşlar. Bir tanesini kaçırdık sanki, hemen onu bulmaya çalışıyorum. Sayaş bu neydi arkadaşlar? Hemen şöyle bakmaya çalışıyorum. Safkar ve bu sonuncusu da neydi? Burva arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Sayaş, Sayaş evet daha işlenmemiş arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.